1921 Milli Mücadele yılları. Ankara'nın dış dünyayla teması İnebolu üzerinden sağlanıyor. Kastamonu'da neredeyse tüm erkekler cephede. Bu yüzden Kastamonulu kadınlar taşıyor silah ve cephaneleri cepheye. Şerife Bacı daha 20 yaşında. Sırtında yükü, kucağında bebeği. Kastamonu kışlası yakınlarında bulduklarında çoktan donmuştu. Bedeniyle hem cephaneyi hem de bebeğini koruyarak şehit olmuştu. Rahat uyu Şerife Ana. Evlatların burada. Dünyanın yükünü omuzluyoruz şimdi. Uğruna can verdiğin bayrağımızı bütün dünyada dalgalandırıyoruz. Yine yükümüz sırtımızda ama bu kez umutla, gururla, minnetle ilelebet geleceğe hareket ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal ve milli mücadele kahramanlarımıza şükranla. Nice yüzyıllara.